Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Uluslararası Af Örgütü'nün, Mısır'da keyfi tutuklamalara maruz kalan kişilerin bırakılması için başlattığı kampanyanın ardından, eski Kahire Üniversitesi Siyasal Bilgiler Bölüm Başkanı Hasan Nafa da, Twitter hesabından paylaşımda bulundu. Rejimin, siyasi tutuklulara farklı bir açıdan yaklaşma zamanının geldiğini belirten yetmiş üç yaşındaki akademisyen, şu ifadeleri kullandı. Uydurma suçlamalarla binlerce kişi, yıllardır duruşma olmadan hapiste tutuluyor. Mısır'ın yeni bir sayfa açması gerekiyor. Eski sayfayı ne zaman kapatacağız? Hasan Nafa, daha önce Kahire Üniversitesi Siyasal Bilgiler Bölüm Başkanlığı'nı yürütüyordu. Eylül iki bin on dokuzda, yalan haber yaymak ve terörist gruba katılmak suçlamasıyla tutuklanan Nafa, Mart iki bin yirmide serbest bırakılmıştı. Mısır'da üç Temmuz iki bin on üçte, ülkenin demokratik yollarla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi, askeri darbeyle görevinden uzaklaştıran Abdülfettah Es-Sisi döneminde, binlerce siyasi muhalif ve insan hakları savunucusu tutuklanmıştı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.